Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bahar dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Bahar dizisi yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler de Bahar dizisi hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Muhteşem bir haftayı Bahar'da geride bıraktık. Bakalım yeni bölümde Bahar'da neler yaşanacak? Bakalım Rengi Bahar konusunu açacak mı Parla'ya? Tabii ki de arkadaşlar biliyorsunuz Parla Timur'un kızı ve önümüzdeki bölümlerde Bahar bu durumdan haberdar değil. Tabii ki de arkadaşlar bu durumu öğrendiği an adeta arkadaşlar Timur'u daha zorlu bir süreç bekliyor. Daha biliyorsunuz arkadaşlar sadece aldattığını sanıyor. Yani yıllarca bir çocuğu olduğunu gizlediğini düşünmüyor Bahar. Ama bu durumu öğrendiğinde Timur'un halini düşünemiyoruz arkadaşlar. Bahar kesin bir şekilde Timur'dan ayrılacak. Daha sonra ayrılma sürecinde ise miras olayını öğrenecek. Yani Timur'un kendisinden miras yüzüne yıllarca ayrılmadığını öğrendiği an bir kez daha yıkılacak Bahar'ı. Zorlu bir süreç bekliyor ve Timur'u da daha zorlu bir süreç bekliyor. Detaylar geldikçe de Bahar dizisi hakkında ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.